Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Ben Motorsport Türkiye editörü Emre Baltaoğlu. Bugün çok güzel ve sizleri sevindirecek bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle kanalımız geride bıraktığımız hafta otuz bin abone barajını aştı. Şu anda hatta ben bu videoyu çekerken çoktan otuz bir bin abone olmuş vaziyetteyiz. Bu yüzden desteklerini esirgemeyen siz değerli takipçilerimize hem ekibimiz adına hem de kendi adıma teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten de yaklaşık dokuz on aylık süreç içerisinde yaklaşık bir yirmi beş yirmi altı bin abone bandında takipçi kazanmış olduk. Sizlerin verdiği destekle birlikte. Bu yüzden çok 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 teşekkür ediyorum. Çünkü henüz bunun iki ya da üç ay öncesinde, belki biraz daha önce olabilir, pandemi döneminin başında on bin abone için bir çekiliş yapmıştık. Sizlerden üç kişiye, yanılmıyorsam iki veya üç kişiye F bir iki bin on dokuz oyunu vermiştik. Ve bugün de otuz bin abone olduğumuz için yine sizlere güzel hediyeler vereceğiz. Bu arada çekilişe katılış koşulları da gerçekten de basit, sade ve kolay olacak. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Ancak öncesinde bu çekilişimiz içerisinde neler var? İsterseniz onlardan bahsedelim. Aranızdan üç talihli kişiye F bir iki bin yirmi oyununu hediye edeceğiz. Ancak bilgisayar platformu için PlayStation'da durum birazcık farklı. Ayrıca iki kişiye de Fanbox Shop'tan seçeceği tişört vereceğiz. Yani üç kişiye F bir iki bin yirmi, iki kişiye de tişört vermiş olacağız. Totalde beş kazananımız olacak. Bunun yanında beş tane de yedek olacak. Eğer istemeyen veyahut da koşulları karşılamayan birisi olursa ilk beş içerisine giren, bu şekilde yedeklerden tamamlamış olacağız o durumu ve simpleplayers nokta com üzerinden çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Peki katılım koşulları nelerdir? Öncelikle YouTube Motorsport Türkiye kanalına, yani bu kanalımıza abone olmuş olmanız gerekiyor. Ve ayrıca da Twitch motorsport nokta com adresi üzerinden bizleri takip etmeniz gerekiyor. Tabi burada sizlerden ricam da şu: eğer YouTube'da abonelikleriniz gizliyse, yani sizden başka kimse nereye abone olduğunuzu göremiyorsa, işte burada bir sıkıntı doğabiliyor bizler için. Çünkü bize abone olup olmadığınızı göremiyoruz. En azından çekiliş bitene kadar bu aboneliği gizli tutma meselesini açabilirsiniz. Yani gizli kalmazsa eğer abonelikleriniz, e, sizler için en azından daha iyi bir durum olur. Çünkü o şekilde abonesi gizli olan, e, kişileri maalesef yedeklerden birisiyle değiştirmek zorunda kalacağız. Yani asıl kazananlardan bir tanesiyseniz çekiliş hakkınız yanmış olacak. Ve son olarak da yapmanız gereken şey şu: yoruma katıldım yazıp Twitch'te hangi nickle bizi takip ediyorsanız on iki yazmak. Olay bu kadar sadece. Motorsport'u hem Twitch'ten hem YouTube'dan takip etmek, hem de yorumlara katıldım yazıp Twitch'teki bizi takip ettiğiniz nick'i yazmak. Olay sadece bu kadar. Gönül ister ki ilerleyen zamanlarda aranızdan birkaç kişiye, bir de değil birkaç kişiye direksiyon seti veyahut da farklı bir set verebilmek. Umarız ki bu durumu da sizler için sağlayabiliriz. Özellikle bir elli bin abone, yüz bin abone özel böyle bir şey yapabilirsek gerçekten çok güzel olur.
Umarız ki o günleri de görebiliriz sizlerle birlikte. Çünkü desteğiniz ve yine sizin sağladığınız sinerji çok iyiydi. Şu döneme kadar verdiğiniz desteklerden ötürü yine hem kişisel anlamda hem de ekibimiz adına, sitemiz adına sizlere teşekkür ediyorum gerçekten de. Çünkü bu kadar kısa süre içerisinde yine gerilerden gelip bu kadar ön plana çıkabildik. Bu bizim için çok güzel bir olay oldu. Ve ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. YouTube'da ben tek kişi olarak çalışıyorum ve diğer sosyal medya motorsport hesaplarıyla bir bağlantım yok. Ben sadece YouTube üzerinde çalışan bir çalışanım ve burada kariyerler olsun, podcastler olsun, bunları kendimiz bir şekilde yapmaya çalışıyoruz ama sizlerin gördüğü o haber içerikleri sitemizdeki editörler tarafından, editörlerimiz tarafından çevrilip siteye sunuluyor ve bu şekilde ben de onu sizlere aktarıyorum. Yani aslında yine bir ekip çalışması var burada. Her ne kadar Motorsport Türkiye YouTube kanalında ben tek kişi olarak çalışsam bile arka planda yine bir ekip çalışması var. Bunları da sizlere aktarmak istedim. Ee, yine Motorsport Türkiye editörlerinden Kemal Şengül'e, Cem Özel'e, Efe Kahya'ya, İnci Bey'e, Abdullah Çelik'e teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Onlar da bu süreç içerisinde çünkü her ne kadar YouTube'da beni görseniz de arka planda en çok çalışan kişilerden de onlar da. Yine bahsettiğim gibi hem siz değerli takipçilerimize hem de editörlerimize çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Çekilişi sizlere aktardım. Yapmanız gereken şeyleri de söyledim. Ben artık o zaman çekileyim. YouTube ve Twitch'te artık daha da aktif olmaya başladık. YouTube'da zaten uzun süreden beri aktifiz ama Twitch hesabımızı da iyice hareketlendirmeye başladık. Orada da yayınlarımız oluyor. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ancak çarşamba ve cuma günü yayınımız olacak Twitch'te saat sekizde, akşam sekizde F bir iki bin yirmi oynadığımız canlı yayınlarımız başlayacak. Oraya da sizleri bekliyorum. Geride iki yayın bıraktık zaten. Ee, yine Twitch'te de bu şekilde güzel tişört hediyelerimiz de sizlere olacak. Bunu da bilgilendirmesini yapalım. Motorsport Türkiye ekranlarından bu videoluk bu kadar. Motorsporları dünyasından ve F birden daha fazla bilgi, içerik ve haber videosu için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşünceye dek Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.